Hasıl ola. Hak Muhammed Ali isteğinizi, dileğinizi vere. Dönmüş olun semahlarınız, on kırkların semahı ola. Hak için ola, seyir için olmaya, hak dergahına yazıla. Üçler, beşler, yediler, on iki imamlar, on kırkların hayır himmetleri, hüsnü kerametleri üzerinize hazır ve nazır ola. Nur-u Nebi, Kerem-i Ali, Pirimiz Üstadımız, Hünkâr Hacı Bektaş Veli cümlemizin gözcüsü, bekçisi ola. Dil bizden, nefes hünkârı evliyadan, kabulü haktan ola. Gerçeğe hü mümine ya Ali.
Çevir çevir ha.
Tevekkeltü alallah. Özü öze bağlayalım, sular gibi çağlayalım. Özü öze bağlayalım, sular gibi çağlayalım. Bir yürüyüş eyleyelim, bir yürüyüş eyleyelim. Tevekkeltü alallah, tevekkeltü alallah. Sultanım geldim coşa, münkürleri atmış aşağı. Bir sultanım geldim coşa, münkürleri atmış aşağı. Yazılanmış gelir başa, yazılanmış gelir başa. Tevekkeltü alallah, tevekkeltü Tararlar.
Bu salon görüntüsü bugün ispatıdır. Çok kısa sürede bunları yaptıysak güçlerimizi birleştirmeye devam ederek daha da iyisini yapabiliriz. Katılımlarınızdan ve desteklerinizden ötürü hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, aşk ile. Alevilik yolu, felsefesi, felsefesi ve inanç kültürü hakkında uzun uzun konuşmak istemiyorum. Ancak yaşanan sistemsel asimilasyonlar sayesinde Alevilik yolu bilinmez, yaşanmaz oldu. Gençlerimizin, çocuklarımızın bu kültürle bağlantısı isteyerek ve bilerek kopartıldı. Bundan bu yolu bilen bizlerden, bizlerin de hatası yok. Tam da bu noktada Türkiye'de olduğu gibi Kumluca'da da asimilasyonu engellemek için bu derneğe ihtiyaç duyuldu. Neden Pir Sultan Abdal Kültür Derneği de başka isimli bir Alevi Derneği kurmadınız sorusu bizlere çok soruldu. Türkiye'de ve dünyada Alevi Derneği adı altında birçok isimle dernek kuruldu ve kurulmaya da devam ediyor. Bu derneklerin çoğu sistem eliyle kurdurulup, kurdurulmuş olup cami cemevi projeleri dedelerin Diyanete, Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlanarak imamlar gibi devletten maaş alması, ibadet dergahlarımızın Kültür Bakanlığı'na bağlanması gibi birçok açılma, açılma çanak tutulmuştur. Alevilik felsefesi binlerce yıldır sürmektedir. Hiçbir yönetime boyun eğmemiştir. Bizim kültürümüz insan haklarından, ezilenden, sömürülenden, haksızlığa uğrayanlardan yanadır. Çağdaş, laik, demokratik, hukuksal sistemin egemen olduğu bilimsel eğitiminden, eğitimden yanadır. Yol önderlerimizin en büyüklerinden biri olan Hacı Bektaş Veli, Veli'nin elinden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır sözü, bu sözü bizim ışığımızdır.
İnancımız gereği, felsefemiz gereği eşikteki de, beşikteki de, döşekteki de birdir diyerek hepinizi cümle canlar olarak tarif ediyorum. Merhabalar.
Şimdi Aysun Başkan tabii Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Kumluca Şubemize niçin ihtiyaç duyuldu? O kadar güzel anlattı ki bunun üzerine çok şey söylemeyeceğim. Ama bu yolu bugünlere kadar getiren ve bu ulu felsefeyi bugünlere taşıyan ulularımız çok bedeller ödediler. Geçmişte atalarımız, cetlerimiz, analarımız çok büyük bedeller ödediler. Bedel ödemeye de devam ediyoruz. Ama ne bedel ödersek ödeyelim, asla ve asla zalimin önünde diz çökmemizi başaramadılar. Diz çöktüremediler. Bugün buna da kaldığımız yerden devam ediyoruz. O anlamda Kerbela'dan günümüze kadar nice bedeller ödeyerek taşıdığımız bu yolu bundan sonraki kuşaklara da aynı biçimiyle bozulmadan, bozmadan taşımak sorumluluğunu yerine getirmeye çalışıyoruz. Evet, Koçgiri'den Dersim'e, Maraş'tan Çorum'a, Sivas'a, Madımak'a, Gazi'ye, Gezi'ye, Suruç'a uzanan, on Ekim Ankara Gar Meydanı'na uzanan nice katliamlar görmemize rağmen, nice yok sayılmaya, nice inkar politikalarına tabi tutulmamıza, nice asimilasyon politikalarına tabi tutulmamıza rağmen bu yolu bize kadar taşıyan cümle canlara ve bizden önceki tüm ulularımıza da aşk olsun diyorum. Bunlardan biri de Ayşe Hocam. Ona da buradan selam yolluyorum, selam gönderiyorum. Sevgili canlar, Aysun Başkan konuşmasının bitiminde Bozatlı Hızır'a seslendi. Bilirsiniz Anadolu'da Bozatlı Hızır'a en çok ihtiyaç duyduğumuz ve Bozatlı Hızır'ı en çok çağırdığımız zaman hangi aydır bilir misiniz? Eskiler bilirler. Ocak sonu başlar, Şubat'ın sonuna kadardır. Bunun en büyük sebebi şudur. Özellikle gençlere ve çocuklara söylüyorum. Bunun en büyük sebebi köyde, kırsalda yaşayan Aleviler en dar zamanlarını yaşıyorlardır. Yani ambarda buğdayları azalmıştır, hayvanların yemleri, samanları tükenmek üzeredir, tuz bitmek üzeredir, un bitmek üzeredir, gıda tamamen artık sona doğru gelmektedir. Ve bu çaresizlik içerisinde Hızır'a el açılır, Hızır çağrılır, Bozatlı Hızır yardıma koşsun istenir. Tabi oralarda yemi bitenlerin yemine, odunu bitenlere yine diğer köylüler, diğer e, canlar yardıma koşarlar. Aslında gelen Hızır'ın ta kendisidir. Çok uzatmayacağım böyle bir gecede ama şunu ifade etmek istiyorum. Bugün ülkemiz dardadır.
Ülkemiz dardadır. Halkımız dardadır. Çocuklarımız dardadır. Emeklilerimiz dardadır. İşçilerimiz dardadır. Kadınlarımız dardadır. Çocuklarımız dardadır. Suriye'de katledilen, soykırıma uğrayan Aleviler dardadır. Ve her ağzını açtığımızda, her ağzını açtığında cezaevini boylayan aydınlarımız, gazetecilerimiz, sanatçılarımız, öğretmenlerimiz, gençlerimiz, çocuklarımız dardadır.